Mikro Dünya'ya hoş geldiniz.
Gözünüzle göremediğimiz halde varlığını en iyi bildiğimiz canlılardan biri kuşkusuz bakterilerdir. Yeryüzünde aklınıza gelebilecek her ortamda bakteriler mevcuttur. Her yer deyip geçmeyelim. Her yerin neyi ifade ettiği üzerinde biraz duralım. Bakteriler başka hiçbir canlının hayatta kalamadığı zorlu ortamlarda rahatlıkla yaşamlarını sürdürebilirler. En yüksek dağın tepesinden okyanusun kilometrelerce altındaki derinliklerine, buzullardan asitli sıcak su kaynaklarına, topraktan insan derisine, hatta radyoaktif atıklara kadar pek çok alanda yaşayabilen bakteri türleri bulabilirsiniz. Her şartta yaşayabilme özelliklerinden ötürü bakteriler dünyanın en fazla sayıdaki canlılarıdır. Bakterilerin en dikkat çekici yerleşim alanlarından biri ise vücudumuz. Bakterilerin vücudumuzun sabit sakinleri olduğu bilinen bir gerçek. Programımızın ilk bölümünde de bahsettiğimiz gibi bakterilerin içimizde apayrı bir dünyaları var ve büyük oranda bize fayda sağlayarak hayatta kalmamıza vesile oluyorlar. Bize zarar veren bakteri türlerine gelirsek, onlara karşı ise vücudumuzda çok özel bir sistem yaratılmış. Bağışıklık sistemimiz bizi korumak için düşmanlarına karşı plan yapıyor, bazen hemen bazen zaman içinde düşmanlar etkisiz hale getiriliyor. Savunma sisteminin savaşçıları bizi savunmak için etkili silahlar kullanmak zorunda. Çünkü karşı tarafta da bildiğimiz teknolojilerin çok üstünde organize olabilme yeteneğine sahip mikro varlıklar bulunuyor. Bakteriler aynı zamanda dünyanın en yaşlı canlıları. üç buçuk milyar yıl öncesine dayanan kayıtları bunu ispatlıyor. Yani geçmişleri dinozorlardan bile daha eskiye dayanıyor. Bu konuyu daha detaylı öğrenmek için hep birlikte izleyelim.
Mikro Dünya'dan bilim haberleri. Dünyanın en eski canlıları. iki bin on üç yılında Avustralya'da kum taşları içerisinde fosilleşmiş bir ekosistem ortaya çıkarıldı. Araştırmacı Nora Noffke ve ekibinin yaptığı çalışmada bundan üç nokta kırk sekiz milyar yıl önce şimdiki gibi özelliklere sahip siyanobakterilerin varlığı ispatlandı. Günümüzdeki akrabalarıyla aynı özelliklere sahip olan bu bakteriler dünyanın bilinen en yaşlı sakinleri. Bakteriler de tüm canlılar gibi kendilerine evler inşa ederler. Evleri genellikle taş ve tortuların içerisine ipliksi katmanlar halinde yerleşmeleri sonucu oluşur. Bu evler genelde yuvarlak, bazen suyun altında, bazen de üstünde bulunan kaya parçalarına benzerler. Bu yapılara stromatolit adı verilir. Stromatolitler genellikle kalsiyum ve karbonattan zengin bölgelerde oluşurlar.
Siyanobakteriler, diğer adıyla mavi yeşil algler, oksijen olmayan ortamda fotosentez yaparak yaşayabilen canlılardır. İnsanlar ya da hayvanlar güneş enerjisini besine çeviremez. Ama siyanobakteriler aynı bitkilerde olduğu gibi güneş enerjisinden besin üretirler ve bu sırada atmosfere oksijen bırakırlar. Atmosferdeki oksijenin yarısından fazlasını mavi yeşil algler üretir. Fakat bu işlem hiç kolay değildir. Fotosentez her basamağında çok sayıda enzimin görev aldığı, çok hassas dengelere bağlı bir dizi reaksiyonla meydana gelir. Dünyanın çeşitli yerlerindeki stromatolitleri inceleyen Noffke ve ekibinin keşfettiği en eski stromatolitin içerisinde de üç nokta kırk sekiz milyar yaşındaki siyanobakteriler bulunuyordu. Ve günümüzdeki akrabalarıyla neredeyse aynı özelliklere sahip olduklarını keşfettiler. Fotosentez işleminin detayları, siyanobakterilerin karmaşık yapıları ve aradan geçen milyarlarca yıl göz önüne alındığında değişiklik olmamış olması ve fosilleşmiş bakterilerin bugünkü akrabalarına neredeyse birebir benzemesi evrimin gerçekleşmediğini çok açık şekilde ortaya koyuyor.